Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji sohbetiyle karşınızdayım. Bugün yine pek çok farklı konu var. Hızlıca anlatmaya çalışacağım. İlk önce OpenAI'dan bahsedelim. OpenAI'ın biliyorsunuz bir ChatGPT Plus modeli vardı 20 dolar ödediğimiz. Şimdi bir de aylık 200 dolarlık bir modeli geliyor. 12 gün boyunca 5 Aralık itibariyle yeni güncellemelerini, yeni özelliklerini yayınlayacaklarını dile getirdiler. Ve OpenAI kendi YouTube kanalından da Sam Altman ve 3 araştırmacı ve mühendisin de olduğu bir videoda birlikte yayınladılar bu videoyu. Beraber yer alıyorlar. Ve burada OpenAI'ın O1 Preview vardı. O şimdi de yeni O1 geliyor. Yani O1 Preview'un tam hali. Yani daha hızlı olan, daha akıllı, daha fazla muhakeme yapabilen bir O1 muhakeme modeli geliyor. Ve burada Sam Altman özellikle bazı grafikler gösteriyor. İşte matematikte rekabet ettiğinde ya da kod yapmaya da rekabet ettiğinde ya da PhD seviyesinde bilim soruları sorulduğunda GPT-4o, O1 Preview ve O1 kıyaslıyorlar. Ve GPT-4o ile O1 Preview arasında zaten büyük bir fark olduğunu görüyoruz. O1 Preview ile O1 arasında da büyük bir fark var. Hatta bir işte PhD seviyesinde bir bilim soruları sorulduğunda eksper olan bir insandan mesela O1 Preview ve O1'in çok daha iyi olduğunu söylüyorlar. Farklı kategorilerde de değerlendirmişler ve orada da yine O1 Preview ile O1'i kıyaslıyorlar. Şimdi buna bir de O1 Pro modu geldi. İşte bu Pro mod 200 dolar olacakmış aylık. Bir hayli yüksek olduğunu söyleyebiliriz ücretinin. Peki bize neler sağlayacak? Şöyle, özellikle multimodal olmasını çok istediğini insanların ve farklı işte feedbackler almışlar, değerlendirmeler almışlar insanlardan. Özellikle daha hızlı olmasını istemişler, daha akıllı olmasını istemişler ve multimodal özellikler eklenmesini istemişler ve bunun üzerine de çalışarak O1 Pro modu artık yürürlüğe koydular. Neler yapabiliyor? Mesela bir sayfaya uzayda çalışacak bir veri merkezi çiziyorlar ve bu veri merkezini soğutacak bir sistem gerekiyor. O sistemi nasıl yaparız diye soruyorlar O1 Pro Mode'a. O da uzun uzun cevap veriyor ve bir sonuç aldığını söylüyorlar. Bunun dışında karmaşık bilim, matematik ya da yine mantık sorularında ve eğer böyle uzun uzun karmaşık sorular soruyorsanız hesaplamalı, onları da hem hızlı hem de doğru bir şekilde cevap verdiğini görebiliyoruz. Bu aslında ne demek? Şu anda artık bu ajanlar yolunda, hani ajanlar artık daha hızlı gelecek belli ki. Bununla beraber yeni keşifler yerine geliyoruz. Özellikle bu sayfada çizerek bir veri merkezini uzayda yaratabilmenin formülünü O1 Pro'dan istediği zaman orada aslında artık yeni keşiflere bize yardımcı olacağını yapay zekanın aslında görüyoruz. Bu da OpenAI'ın hani şu 5 kademeli bir işte AGI'ya, yani yapay genel zekaya giden yol vardı ya, işte o yolda aslında 4. adıma gelmiş oluyor. Sanki 3 ve 4. adımlar, yani ajan Ve yeni keşifler adımı, yapay zekaların yeni keşifler adımı sanki beraber hızlıca gelecek gibi gözüküyor. Bugün bir diğer konuşacağımız konuda Andrew Ross Sorkin'le yaptığı bir Sam Altman'ın röportajı oldu. Bu röportajda özellikle Sam Altman Next Frontier isimli New York Times'ın yaptığı bir konuşma bu, bir panel ve bu panele katılıyor Sam Altman New York'ta. Ve burada AGI'ın çok hızlı geleceğini söylüyor. Zaten demişti ya Y Combinator röportajında da 2025'te gelecek diye, 2025'te geleceğini söylüyor. Bunun için heyecanlı olduğunu söylüyor. Bir de Elon Musk'la ilgili olarak da Elon Musk'ın şimdi özellikle OpenAI'ın kar amacı güden bir şirkete dönmek istiyor ya, onun önüne biraz engel koyacağı söyleniyor. Hatta bununla ilgili olarak da görüşmeler yaptığı Elon Musk'ın biliniyor. OpenAI'ın kar amacı güden bir şirkete dönmesini engellemek istiyor. Bununla ilgili olarak da bir hukuki süreç sürüyor zaten. Bununla ilgili olarak da işte görüşmeler devam ediyor. Önemli olan Donald Trump'ın yanında çalışacak olması Elon Musk'ın. Dolayısıyla orada bir manipülasyon olabilir mi aslında? En çok o konuşuluyor. Bununla ilgili olarak da Amerika'nın demokrasisine uymayacağını Sam Altman bunu söylüyor. Yakışmaz diyor Amerika'ya. O yüzden böyle bir şey yapacağını aslında düşünmüyorum diyor. Belli ki böyle bir endişesi var. Bunu da söyleyerek aslında üzerinden atmış oluyor diyebiliriz. Bu konunun Amerikan karşıtı olduğunu söylüyor. Yani Elon Musk'ın rakiplerine zarar vermek için siyasi nüfuzunu kullanması Amerikan karşıtı bir yaklaşım olacağını söylüyor. Söylüyor ama bakalım öyle olacak mı? Göreceğiz çünkü bir yandan da özellikle teknoloji liderleri her ne kadar daha evvelden kısıtlamalar getirmiş olsalar da kendi platformlarında işte Meta'nın olduğu gibi Mark Zuckerberg de gidip mesela görüşüyor Donald Trump'la ki daha fazla o da aktif siyasetin içinde yer alsın ve teknolojiye giden yolda teknolojik yeni araçlar yaptığı ve Elon Musk'la rekabet içinde olduğu şirketlerde de herhangi bir taş ayağına çarpmasın diye muhtemelen. Bu OpenAI'ın Noel etkinlikleri diyebileceğimiz 12 gün boyunca işte yeni ürünlerini tanıtacağı, aslında hafta içi her gün bir lansman ya da demo olacak. Yani her gün boyunca değil de haftanın her günü bir günü olacak. Bakalım, bazıları eminim işte bu sefer bu O1 Pro gerçekten etkileyici yapabilecekleri kapsamında özellikle daha derine inmek isteyen insanların çalışmalarında kesinlikle kullanabilirler ama fiyatı da bir yandan yüksek. Şimdi Berlin merkezli bir girişim var. Deta isimli bir girişim. Yapay zeka destekli bir tarayıcı üzerine çalışıyor. Surf isimli. Geleneksel bir tarayıcıdan kesinlikle farklı. Bilmiyorum hiç farklı tarayıcılar kullanıyor musunuz? Mesela Opera isimli bir tarayıcı var ya da farklı tarayıcılar da var. Onlardan da bahsedeceğiz. İşte blockchain üzerine çalışan tarayıcılar var. Yapay zeka destekli tarayıcılar var. Bu tarayıcı Surf hem geleneksel bir tarayıcı gibi ama bir dosya yöneticisi gibi ve yapay zeka sohbet robotu da içine entegre olduğu için de Bu böyle bütün çizgileri bulanıklaştırıp aslında bir yapay zeka ajanı gibi çalışıyor. Bir klip yayınladılar ve burada özellikle mesela bir YouTube videosu hakkında soru sorabiliyorsunuz ve onunla ilgili size cevaplar veriyor. Ya da işte hemen ardından ilgili klibe geçiyorsunuz ve işte istediğiniz şeyleri orada yapmanıza olanak tanıyor. Bu Deta isimli şirket önümüzdeki sene bu arada halka açılmak istiyor. Bir de The Browser Company isimli Amerikalı bir şirket var. Bu da yapay zeka destekli böyle yeni bir tarayıcı üzerine çalışıyor. İsmi Dia, 2025'te çıkaracağını duyurdular. Hem masa üstünde hem de mobil cihazlarda çalışabiliyormuş. Hem web sitesi üzerinde neler yapabileceğini görebiliyorsunuz hem de bir tanıtım videosu yayınladı. Ve özellikle şu cümle dikkat çekiyor. Yapay zeka bir uygulama ya da bir buton olmayacak. Yeni bir çevre yaratacak. Bir web tarayıcısının üzerine inşa edilmiş bir çevre. Yani artık tarayıcılar da yapay zeka destekli olacak. Hatta öyle ki bir tarayıcıdan daha fazlası olacağı kesin. Peki ne gibi özellikler sağlayacak Dia'ya baktığımızda? Özellikle yazım konusunda yardımcı olacak akıllı yazım yardımcısı var. Yani bir konuyu yazdığınızda onu hem düzeltebiliyor hem bir sonraki cümlenizi yazmaya yardımcı olabiliyor. Bu zaten pek çok artık yapay zeka uygulamasında ya da telefonlarda zaten var. Aynı zamanda açık olan mesela Amazon sekmelerini tanıyıp bunları e-posta taslağında bir açıklamayla birlikte böyle ekleyebiliyor. Yani işimizi kolaylaştırabiliyor. Komut bazlı işlemler de yapabiliyoruz. Mesela adres çubuğu üzerinden doğal dil komutlarıyla işlemler gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin bir belgeyi tarifiyle bulup e-postayla gönderebiliyoruz. Takvimde bir toplantı planlamak gibi işlevler de sunabiliyor. Tarayıcı bizim yerimize de işlem yapabiliyor. Yani otonom olarak işlemler de yapabiliyor. Mesela bir e-postada listelenen ürünleri Amazon sepetimize eklemek için otomatik olarak siteyi gezip uygun seçenekleri bulabiliyor. Ayrıca tablolar üzerindeki bilgileri de yine e-postalara yönlendirebiliyor. Özellikle iş konusunda ekip işi ya da ekip yönetimi, işbirliği açısından da verimlilik sağlayabileceğini söylüyorlar. Zaten videoda da görülüyor. Bilmiyorum kullanır mısınız? Ben açıkçası bu tip yeni tarayıcıları kullanmaya çok açığım. Çünkü hayatımızı çok çok kolaylaştıracak. Hatta öyle ki şimdilerde artık herkes her şeyi ChatGPT'ye soruyor. ChatGPT de bir web tarayıcısına dönüştü. Yani o altındaki yuvarlağa bastığınızda web search yapıyor. Yani webde tarayıcı sağlıyor. Orada arama yapıyor. Webde arama yapıyor. Dolayısıyla aslında bir tarayıcıdan farksız artık. NotebookLM'yi kullandınız mı bilmiyorum. Özellikle şimdi NotebookLM isimli bir Google'ın araştırma şirketi tarafından, laboratuvarı tarafından çıkarılan bir yapay zeka ürünüydü. Özellikle podcast ürünü çok konuşuldu. İki yapay zeka, bir konuyu oraya koyuyorsunuz. İşte doküman olarak ya da sayfa olarak ya da kendiniz yazıyorsunuz ve sonra bir kadın bir erkek gerçek birer insan gibi konuşuyorlar. Bir podcast yapıyorlar. Tabii dili İngilizce, diğer dillere de gelmesini bekliyoruz. Eski Google'ın CEO'larından biri olan Eric Schmidt de bu arada bu NotebookLM'ye dahilmiş. Gerçekten beni şaşırttı ama bir yandan da şaşırtmadı. Çünkü kendisi Bu konularda pek çok yatırım da zaten yapıyor. Şimdi NotebookLM'nin arkasındaki 3 geliştirici gizemli bir şekilde ayrılıyorlar ve başka bir şirket kuracaklarını bildirdiler. Özellikle yapay zeka destekli başka bir şirket, başka bir uygulama üzerine çalışacaklarmış. Bakalım ne olacak? OpenAI'ın CTO'su, teknolojiden sorumlu üst düzey yöneticisi Mira Murati de ayrılıp kendi yapay zeka şirketini kuracaktı. Mesela o da ne yapacak? Onu da merak ediyorum. Şimdi bu NotebookLM'den ayrılanlar da bakalım ne yapacaklar? TechCrunch'a bir yorumda bulunmuş bu ayrılan 3 girişimci. Raiza Martin, Jason Spielman ve Steven Hughes. Özellikle çok az ayrıntı vermişler TechCrunch'a ve girişimin tüketiciye yönelik olacağını ima etmişler. Ekibin sıradan insanlar için yararlı bir şey inşa etmek için en son yapay zeka modellerinden yararlanılan bir şey yaratmak istediklerini söylemişler. Yani son kullanıcıya ve sıradan vatandaşa yönelik bir teknoloji geliştireceklerini söylemişler. Bakalım ne geliştirecekler? Burada aslında hep konuşuyoruz ya, yani teknoloji konusunda, yapay zeka konusunda hala bir birinci, hala bir işte ikinci, üçüncü belirlenmedi. Öyle bir sıralama yok. Şu anda herkes aslında böyle aynı pozisyonda. Yani sanki formula yarışında sıralanmışlar da tamam bir sıralama var ama asla bu bir işte finişte değil ya. Hatta yarış bile başlamamış gibi. Sanki böyle bir sıralamalar var gibi görüyoruz. Ama daha yarış biraz daha sonra başlayacak gibi görüyorum. Netflix'te Senna'yı izledim de o yüzden böyle bir benzetme geldi aklıma. Şimdi World Labs'den bahsetmek istiyorum size bugün. World Labs, Fei Fei Li'nin kurduğu, hatta üzerine iyi bir yatırım aldı bu sene. Hem de kimlerden yatırım aldı onu da söyleyeyim. Böyle ünlüler de var içinde. 2024'ün başlarında Andreessen Horowitz, zaten işte en fazla teknoloji yatırımları yapan yatırımcı şirket. Ashton Kutcher, sinema oyuncusu, Hollywood oyuncusu, Intel Capital, AMD Ventures ve Eric Schmidt gene Google'ın CEO'su. 230 milyon dolar toplam bir girişim sermayesi topladı bu girişimci ve yatırımcılardan bu World Labs isimli şirket ve uzamsal alanı kullanarak bir ürün yaratacakları söyleniyordu. Hatta geçtiğimiz haftalarda bunu konuştuk. Değeri de şirketin 1 milyar doların üzerinde artık ve ilk ürününü piyasaya açıkladı. Daha sürmedi. 2025'te sürecek. Çok beni heyecanlandıran bir ürün oldu bu. Neden? Çünkü bir fotoğrafla 3 boyutlu videolar oluşturmamıza olanak tanıyor ve sadece Runway'de yapacağınız hani bir görsel, bir imaj koydunuz ve onu 5-10 saniye oynatıyor gibi değil. Alanı tanıyor ve etrafta ileriye, geriye, yanlara doğru gidebiliyorsunuz. Yani alanları, hani bir alanı görüyor ve diğer alanları da kendisi, kendi içindeki yapay zekası o alan, gördüğü alana uygun olarak diğer yerleri de tasarlıyor. Ben çok etkilendim bundan. Neden çok etkilendim? Çünkü dijital dünyaları yaratmak öncelikle çok kolay olacak.
Böyle günlerce, haftalarca üzerine çalışılan şimdi oyunlar, videolar, filmler, görseller artık çok kolay hale gelecek. Bu bir başlangıç kesinlikle. Buraya karakterler eklemek, o karakterlerin birbirleriyle uyumu, nasıl davranacağını da tabii ki şimdi bunlar eklenecek ama bu ilk başlangıç olarak gerçekten çok önemli ve sadece özellikle dijital dünyadaki oyunlar, videolar için değil aslında. Bir yandan da yapay zekaları eğitmek için de çok önemli. Neden? Çünkü pek çok burada hem gerçek olan, olmayan insanların işte zamanında yaptığı resimler ya da fotoğraflar hepsini görüyor, tanıyor ve ne olabileceğini de doğru bir şekilde tasarlıyor. Dolayısıyla bizim hayatımızı artık çok daha fazla tanımaya başlıyor. Bu anlamda da işte hayatımıza gireceği için bu işte yapay zeka ajanları, özellikle robotlar ya da yabancı zekaların bilgisayarda bizi tanıması için bu ayrıca yine bir başlangıç olmuş olacak. World Labs'in bu modeli dünya modelleri isim verdikleri dünya modelleri diyorlar ve bunun bir alt kategorisi olarak, yani alt kategoride bir ürün olarak bunu çıkardılar. Fei Fei Li neden önemli? Özellikle ImageNet'in kurucu annelerinden, yani yapay zekanın annesi olarak tanımlanıyor. Tıpkı Geoffrey Hinton'ın yapay zekanın babası olarak anıldığı gibi. İkisi de zaten beraber çalışmışlar. Özellikle bilgisayarların görmesini sağlamışlar. Yine burada görmeyle ilgili bir şey yapıyor kadın. Stanford Üniversitesi'nde yapay zeka konusunda hala dersler veriyor. O laboratuvarda, Stanford laboratuvarında da başkanlık yapmış zamanında. Google'da da çalışmış. Çok önemli bir isim kendisi. 2010 yıllarından beri de bilgisayarlara görselliği katan, görmelerini sağlayan ve gördükçe de o gördükleri neyse yapay zekanın onu ayırt etmesini sağlayan sistemin kurucularından kendisi. Fei Fei Li'yi daha çok konuşacağız. Tıpkı Geoffrey Hinton gibi kendisi akademisyen olduğu için de bir yandan önemli. Çünkü biraz daha etik anlamda duyarlı olacağını tahmin ediyorum. Geoffrey Hinton da öyle biliyorsunuz. O da Google'dan ayrılmıştı. Özellikle dediğim gibi film, oyun, simülatör ya da fiziksel dünyamızı dijital tezahürlerini yapmak için kullanabileceğimiz özellikle sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik alanlarında da yine bunu çokça kullanabileceğiz. Bunu yapan tek biliyorsunuz World Labs değil. Geçenlerde Oasis isimli bir üründen bahsettik. O da Minecraft isimli bir oyunu taklit etmişti. Görselini alıp onu bir video oyununa dönüştürmüştü ve her sahnesini yapay zeka kendisi inşa ediyordu. Oynarken kuruluyordu oyunlar. Böyle Inception gibi biraz. DeepMind, yani Google'ın yapay zeka şirketlerinden bir tanesi. DeepMind'a iki tane yeni ürün tanıttı. Bir tanesi bu Fei Fei Li'nin World Labs'ine benzeyen Genie 2, Gin 2 gibi bir ürün tanıttı. Bu da yine ya yazarak ya da görsel vererek görsellerinizi 3 boyutlu bir platform haline getiriyor. World Labs'de, yani Fei Fei Li'ninkinde Sadece görsel veriyordunuz. Google'ın Genie 2'sinde de yazı da yazarak verebiliyorsunuz. Bunu da yine oyun için yarattıklarını görüyoruz. Hatta işte nasıl kontrol edileceğini de bir videoyla anlatmışlar. Farklı farklı özellikle girip böyle oynayabiliyorsunuz. World Labs'e girdiğinizde ben biraz oynadım. Mesela size izin veriyor işte W, A, S, D komutlarıyla ileri geri yanlara gidebiliyorsunuz. Çok gidemiyorsunuz ama yine de gidebiliyorsunuz. Bunun benzerini işte şimdi DeepMind da yaptı. Özellikle bahsettiğim gibi geleceğin genel ajanları, yapay zeka ajanları için bir eğitim ortamı oluşturuyorlar aslında bununla beraber. Tamam, bunları biz kullanacağız oyun yapmak için, işte sanal gerçeklik için evet, ama esas genel ajanları eğitmek için aslında bunlar kullanılacak. Yani iki taraflı bir kazan kazan durumu var. DeepMind'in bir diğer aracıysa yeni tanıttığı GenCast. Bu da hava durumunu 15 gün öncesine kadar tahmin edebilen bir yapay zeka aracı. Şiddetli fırtınalara hazırlanmamıza olanak sağlayacak aslında. Bir araştırmacı bunun o kadar güçlü olduğunu söylemiş ki sanki bir yılda onlarca yıllık iyileştirmeler yaptık demiş ve bir diğer rakibini hangisi olduğunu bilmiyoruz. Neredeyse %100'e yakın bir seviyede yenmiş, yani hep daha iyi sonuç vermiş. %97.2 oranında zamanında hep diğer iyi olan bu işte hava tahmini yapan yapay zeka aracını yenmeyi başarmış bu GenCast. Bunlar gerçekten çok önemli. Özellikle hem işte iklim krizi, iklim değişikliği yaşıyoruz. Fırtınalar çok büyük, şiddetli olmaya başladı ve onları daha evvelden ve daha nokta atışı tahmin etmek, yani mesela şu işte bir tane iş insanı vardı ya, İtalya'da fırtına oldu ve hani kimsenin haberi olmadan bir anda oldu. Bu tip şeyleri daha evvelden haber verse aslında çok daha gerçekten can kurtarıcı seviyede olacaktır. Microsoft'un yeni bir aracı var. Building AI Responsibly, yani yapay zekayı sorumlu inşa et isimli bir serisi var. Özellikle geliştiricilere burada büyük dil modellerinde yaşayabilecekleri herhangi böyle ataklara karşı nasıl koruyabileceklerini anlatıyorlar. Özellikle bu da güvenilir girdi sağlamalarından geçiyor. Yani girdikleri verilerin zararlı içeriklerden ayrıştırmaları gerekiyor. Bununla ilgili nasıl ne yapabileceklerini öğretiyor. Eğer dilerseniz ve ilgileniyorsanız buna bakabilirsiniz. Dream Machine'in video modeli var, Luma Labs. Arada ben de kullanıyorum. Photon isimli yeni bir model çıkardı. Özellikle bu model metinden görüntü üretiyor ama kalite, yaratıcılık anlamında tüm piyasadaki diğer modellerden daha iyi performans gösterdiğini söylüyor. Ben daha çoğunlukla işte Flux'ı ya da Midjourney'i kullanıyorum ama Photon'a baktığımda da gerçekten çok iyi gözüküyor. Midjourney V6 ile mesela kıyaslamış kendisini ve hepsinden daha iyi olduğunu söylüyor. 1080 görüntü de elde edebiliyoruz. 1080 piksel. Hemen bakalım mı, ister misiniz? Evet, bana burada kendisi bir prompt verdi. Bu promptu deniyorum. Hatta gelin bunu bir de Midjourney'e de koyalım. Bakalım hangisi daha güzel yapacak. Siz karar verin. Şuraya da yazalım.
Bakalım. Valla gayet güzel bir böyle zen bir oda tasarladı. Bakalım, yani Midjourney'de her zaman, pardon, Midjourney'de her zaman güzel şeyler tasarlıyor. O da böyle tasarladı. Kullanması ama kolay. Deneyebilirsiniz siz de. Hem farklı sonuçlar elde ediyoruz aslında hepsinde. Bazen daha fazla işte bir mimari bir dizayn için daha iyi oluyor. Bazen bazı kişi görselleri, portreler üretmede daha iyi olabiliyor. O biraz daha böyle hangisi daha çok hoşunuza gidiyorsa aslında bu şekilde test edebilirsiniz. Özellikle şu yaşlanma karşıtı işte biohacking isimli bir alan var ya, Bryan Johnson da özellikle işte bununla ilgileniyor. Kendisi 50'lerine geldi galiba ve çok iyi gözüküyor. İşte bütün vücudunun işte yaşını neredeyse kendi oğlunun yaşıyla bir hale getirdi. 18 yaşına bir hale getirdi. Bununla ilgili çalışan ve yapay zeka ile destekli çalışan şirketler var. Şimdi bilim insanları yeni bir yapay zeka destekli platform üzerine çalışıyorlar ve burada da gerçekten gençlik pınarını bulmaya çalışıyorlar. Age Extend isimli bir yapay zeka verisi diyelim. Burada özellikle yaşlanmaya karşı olan molekülleri anlıyor bu yapay zeka ve burada pek çok veri kullanmış. 1.1 milyar bileşiği taramış ve Harvard'lı bilim insanı Doktor David Sinclair var ya, özellikle yaşlanmamak için, yaşlanmanın bir hastalık olduğunu söylüyor ve yaşlanmamak için ne yapılması gerektiğini anlatıyordu ya hep. O mesela özellikle farklı farklı ürünleri kullanmaktan bahseder. Metformin ve taurinden çok bahsediyor o da. Metformin kullanıyormuş. Bu kesinlikle bir sağlık bilgisi değil, aman yanlış olmasın. Sadece bu adamın, David Sinclair'in bulduğunu bu yapay zekada moleküller içinde bulmuş. Kendi yapay zeka araçlarını işte veriler içinde tararken bu metformin ve taurinin mesela özellikle uzun ömürlük yanlısı olduğunu bulmuşlar. Dolayısıyla bu bilim insanlarının üzerine çalıştığı bu Age Extend isimli yapay zeka tabanlı tahmin platformu diyelim, özellikle yaşlanma mekanizmalarına ilişkin içgörüler sunacak gibi gözüküyor. Bu anlamda da bir kulağımıza kalmış olsun, onun için anlattım. İngiltere'de de yeni bir araştırma yapılıyor ve bu araştırmada da 2045 gönüllü kullanılıyor, katılıyor bu araştırmaya. Bu 2045 gönüllünün seslerinin tonunu, perdesini, ritmini analiz ediyor bu yapay zeka ve analiz ettikten sonra bu kişilerin kişilik özellikleriyle de örtüştüğü anlaşılıyor. Yani sesinizden, sesinizin tonundan, ritminden sizin kişilik özellikleriniz anlaşılabiliyor. Burada 5 büyük değere bakılmış. Özellikle uyumluluk, vicdanlılık, dışa dönüklülük, nevrotiklik ve açıklık gibi seviyelere bakılmış. 5 büyük değere bakmışlar Bu ses tonunda ve ona göre de kişinin kişiliğini tespit etmişler. Özellikle derin öğrenmeyle, yani yapay zeka dediğimiz aslında bir derin öğrenme, fazla pek çok verinin buluşması ve onun analiz edilmesi aslında. Ve burada konuşmadan duyguyu tanımlıyor olması yine yapay zekanın, bu yabancı zekaların bizi giderek daha fazla tanıdığı anlamına geliyor. Böylelikle işte bize baktıklarında ya da konuştuklarında bizimle ilgili olarak bir fikirleri olacak. Tıpkı bizim de insanlarla konuştuğumuzda bir fikir sahibi olduğumuz gibi bu yabancı zekalar, derin öğrenen makineler diyelim, farklı kategorilerde bizi değerlendirecekler tabii. O kategorilerde değerlendirerek bir kişilik analizi hepimiz için yapabiliyor olacaklar. Evet, bugün son olarak bir de Amazon'a değinmek istiyorum. Amazon artık biliyorsunuz sadece bir e-ticaret sitesi olmaktan çıkıyor. Kendi çiplerini üretiyor ve yapay zeka üzerine de büyük dil modelleri geliştiriyor. İşte kendi süper chatbot'unu piyasaya sürmüştü birkaç ay önce. Şimdi ise bu hafta re:Invent konferansı gerçekleştirdi ve burada yeni Nova modelini tanıttı. Büyük dil modeli ve bundan 6 adet tanıttı. Yani 6 yeni Nova modelini tanıttı. Bunlar arasında metin tabanlı bir büyük dil modeli var. Bir tane çift multimodal model var. Bir tane video oluşturucu var. Bir görüntü oluşturucu var. Bir de OpenAI'ın O1'ine benzer bir muhakeme modeli var. Yani OpenAI dışında işte büyük böyle farklı teknoloji şirketlerinin de yapay zeka alanına katıldığını görüyoruz. Çünkü yeni altın ne olacak? Veri merkezleri, çipler ve enerji santralleri olacak. E-ticaret devi önümüzdeki yıl Amerika'da da dünyanın en büyük süper bilgisayarlarından biri olacağını öngördüğü bir ultra cluster inşa edecek ve bunu inşa etmek üzere de Anthropic'le işbirliği yapıyor. Bu arada Apple da ayrıca sürpriz bir şekilde Amazon'un kendi Trainium isimli çipleri var. Hatta Trainium 2 de var. Anthropic de onu kullanmaya başladı. Apple da bunları kullanmaya başlayacağını söyledi ve yapay zeka hedeflerini gerçekleştirmek için bu Trainium çiplerinden Apple yararlanacakmış. Nvidia ile de Amazon bir işbirliği içerisinde. Orada da özellikle Amazon'un bulut sistemlerinin bulunduğu veri merkezleri var. Bu veri merkezlerinin yeni teknolojilerle soğutulması için bir işbirliği yapıyorlar. Ayrıca robot simülasyonları ve kuantum bilgisayarlarının dahil edilmesiyle beraber de yine Nvidia ile Amazon işbirliği yapıyorlar. Yani her ne kadar rakip gibi gözükseler de ama bir yandan da işbirliği içerisindeler. Tabii büyümek için de bir yandan da beraber işbirliği de yapmaları gerekiyor. Evet, bugünkü teknoloji sohbetimizin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Teknolojiyle kalın.